Hatırlamıyor. Akşam nasıl konuşacak?
Ee, tosun da yok. Çay da mı içemeyeceğiz kardeşim?
Oo, torunlar da geldi ha. Lan oğlum sünepe gibi durmayın be, dik durun biraz.
He, acık dik durun ya. Zopa yutmuş gibi.
Yuttururum sana şimdi sopayı, görürsün gününü.
Şşt, süslü, canti, cadde çocuğu. Bir dön de bakalım. Aba be.
Ama şu askerde ilk kez böyle değişik kıyafet giydim ya. Nasıl, yakışmış mı?
Süper olmuş ama bir de etek giyseymişsin tam olacakmış ha. Ondan sonra da al bunu düğün arabasının kaputuna koy bebek diye.
Oğlum lafını bil de konuş, ucu bana dokunuyor.
Oğlum bebek yüzlü dedim ya oğlum adamı, bebek hani bebek yüzlü.
Hı.
Ulan katil suratlı, sen niye üstüne alınıyorsun ki?
Katil suratlı mı? Ne yani, sen şimdi Arif abinin suratını beğenmiyor musun?
Şşt, lan ne alakası var be Arif abiyle, niye karıştırıyorsun şimdi sen ya?
Cinayeti babam mı işledi oğlum?
Ya şşt, tamam yeter, babalanmayın birbirinize be.
Sado, delikanlı adam başkasının sicilini ortaya dökmez, bu bir. Askerliğin de raconu var. Vedat senin üst devren, yanlış yapmayacaksın, bu da iki.
Eyvallah abi.
Şaşkın. Sado, baba değilsiniz siz, torunsunuz. Siz çalışacaksınız, biz arazi mafyası kuracağız. Arazi olacağız.
<laughs> Doğru söyledin la. Hadi arazi mafyası kurak da arazi olak.
Dikkat!
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Toplan, toplan, toplan. Dirsek temas aralığı hizaya gel. Akşamki gösteride görevli olanlar bir adım öne çıksın.
Hmm, arazi olmamıza gerek kalmadı. Doğal arazi olduk.
Siz arkadaki üçlü, üçü bir aradalar. Benimle gelin.
Emredersiniz komutanım.
Bizi unutmadığınız için size tekrar teşekkür ederim albayım.
Aman efendim, estağfurullah.
Ne?
Sizi unutmak tarihimizi unutmaktır.
Bağır biraz, duymuyorum. Kıbrıs çıkartmasında gitti bizim kulak. Girne'de.
Vatan sağ olsun.
Gazetelerde, televizyonlarda e, Kıbrıs haritaları görüyorum yine. Nedir? Yoksa Kıbrıs'ta yeniden çıkartma mı var?
Evet var. Ancak bu sefer gözden çıkartma var Kıbrıs'ta.
Şşt Levent. Gir.
Girne. Girne'de gitti bizim kulak. Girne. Girne.
Komutanım ben gireyim mi girmeyeyim mi bilemedim şimdi. Biri girme diye bağırdı sanki ama.
Gel evladım gel.
Komutanım bir boya badana işi varmış galiba. Ben çocukları getireyim mi?
Eh bize müsaade.
Kalsaydınız akşam kutlamalara katılırsınız.
He, e, kalalım bari.
Size ayak bağı olmayalım.
Aman efendim estağfurullah. Kerim sizle ilgilenir. Hem alayı gezersiniz, eski hatıralarınızı yad edersiniz. Hatıraları yad edersiniz.
Abi akşamki tören flamasız olsa olmuyor mu? Böyle ördek gibi mi dolaşacağız akşama kadar ya?
Ulan tövbe ettik diye içki içemiyoruz. Kolonya da fena bozuyor. Ya çay da mı içemeyeceğiz ya? Nerede bu Tosun?
Akşamki tören münasebetiyle herkes görevde. Tosun'a bile nöbet yazdık.
Tosun'a bile mi? Niye bana adam gibi nöbet yazmıyorsun?
Yazıyorum abi, yazmaz olur muyum? Hatta bak bu sinir nöbetini de sana ben yazdım.
Tüfek istiyorum ben kardeşim. Yatakhane nöbeti, memişhane nöbeti, öyle kofti nöbetler istemiyorum. Tel örgü nöbeti, cephanelik nöbeti, onları neden yazmıyorsun? Cinayetten içeride yattık diye mi ha? Kimse bana güvenmeyecek mi ya?
Estağfurullah abi, öyle şey olur mu? Ben sana tabii ki güveniyorum da biliyorsun bu işler beni aşıyor. Levent Üsteğmen'le bir konuşmak lazım.
Dikkat dikkat! Arif abi ziyaretin var.
Aman Cemal aldı gene mikrofonu eline. Ya Levent Üsteğmen duymasa bari ya.
Yece geç otur sen, iki dakikaya gelir Arif abi. Ya yece dur, oturma oturma. Ula ha bu alet nasıl kapanıyordu ya? Biliyor musun? Ha böyle aşağı indirin seni.
Dur! Kimsin? Parolayı söyle.